Kolay gelsin. Ya benim çocuğumun tedavisi vardı da yapılmadı. Şu an saat 10.30'a geliyor. Dün saat 8'de yapıldı. Şu an yapılmadı ama.
Biz ilaçları istedik. İlaçlar geldikten sonra zaten tedavisini yapacağız.
İlaçlar ne zaman gelecek? Çocuğu uyutamıyorum şu an ben.
İstemini yaptık hanımefendi. Biz de ilaçları bekliyoruz.
Şimdi dün tedavi saati kaçta bu arada?
Yani tedavisi normalde saatine uygun yapılıyor ama dediğim gibi ilaçlar,
Saatine uygun demeyin. Saat kaçta tedavisi?
yani şimdi şöyle ilaçlara bağlı olduğu için şimdi ben de ilaçları istedim. Ben de onu bekliyorum yani.
Bakın dün hemşire arkadaş geldi, çocuğumun tedavisini yapacaktı akşam. Ben zaten çocuğu zor uyutuyorum. Çocuğum uyumuyor hastane yataklarında. Gerçekten sıkıntı yaşıyoruz sürekli. Çocuğa söyledim ki hemşire hanım, saatiniz kaçta? Saat 8'de diyor bana. 8'de tedavi yaptım, hemen çocuğumu uyuttum. Şu an saat 8'den beri sizi bekliyorum. Saat 10.30'a geliyor. Tedavisi gelmedi ve çocuk halen ağlıyor ve ben çocuğu uyutamıyorum.
Yani size dediğim gibi bakın biz de zaten işleri hızlandırmaya çalışıyoruz. Zaten ilacını istemini yaptık zaten.
Neyi hızlandırmaya çalışıyorsun?
Biraz beklerseniz zaten ilaçlar geldikten sonra biz de size uygulama yapacağız yani.
Tamam da 2,5 saat mi? Hemşire hanım 2,5 saat mi?
Biraz sakinleşir misiniz?
İki. Ben gayet sakinim şu an ve kendinizi benim yerime koyup biraz daha anlayışlı olmanız gerekiyor. Saat 10.30 çocuğumun tedavisi yapılmadı.
Yani bence burada anlayışla alakalı bir durum değil.
Ben bu durumu kabul etmiyorum.
Ben de size diyorum ki ilaçları
Nasıl yok ya? Saat 8 nerede? 10.30 nerede? 2,5 saatte hangi eczaneden istiyorsun? Pardon, İstanbul'dan mı geliyor ilaçlar?
hanımefendi aşağıda eczanemiz var ve biz her şey kuralına göre, evet ilaçları çünkü aşağıdan isteyeceğiz ya hani beklerseniz.
Aşağıda bile diyorsun. Bak aşağıda çok uzak bir yer değil yani. Kaç katlı bu bina acaba? Böyle olmaz.
Bir sakinleşir misiniz?
Ben bu şekilde kabul etmiyorum.
Biz de tabii ki işleyişe göre yapmayı düşünüyoruz da.
Tamam da ben dünkü hemşirem saat 8'de gelebiliyorsa sen niye 10.30'a kadar gelemiyorsun?
Bir sakin olmanız lazım önce.
Bana bunun açıklamasını yapar mısın?
Size dedim ki tedavileri zaten biz planladık, ilaçları istemini yaptık ve ilaçların gelmesini bekliyoruz.
Lütfen.
Ben elimde olmayan bir şey için nasıl yapabilirim?
Bakın. Nasıl elinizde değil? Nasıl elinizde değil? 2,5 saate gelmeyen ilaç kimin elinde pardon? Gelsin doktoru kimse gelsin o zaman.
Tamam, çağıralım gelsinler.
Sorumlusu kimse gelsin buraya o zaman.
Ben size diyorum ki elimden geleni yapıyorum. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor.
Bakın ben size diyorum ki 8'deyken 10.30'a aksıyor. Dünkü tedavi saati 8. Plan neye göre yapıyorsun sen?
Tamam, olabilir. Yani sonuçta
Şu plan bu değil mi Allah aşkına, buna göre mi gidiyorsun sen?
evet ona göre yapılıyor ama size diyorum ki bu benlik bir durum değil.
Evet, ona göre gidiyorsan o saate geleceksin.
İlaçların geldiği vakit zaten tedavi uygulayacağız. Biraz sabırlı olursanız.
İlaçların gelme saatinden bahsediyorsun ya. 2,5 saatte eczaneden ilaç gelemiyor mu Allah aşkına?
Gelecek hanımefendi. Odanıza geçip bekler misiniz?
Ben odama geçmiyorum, ilaçları getirmek zorundasın.
Getireceğim zorundasınız diye bir cümle kuramazsınız.
Zorundasın. Hiç kusura bakma, zorundasın sen.
Ben zaten görevimi yapıyorum.
Tamam mı?
Beyaz kod verir misin?
Ne demek ya?
Beyaz kod ver.
Ne sakin ya Allah aşkına? Ben şimdi ben de işimi göreceksin sen burada.
Beyaz kodu git ara. Beyaz kodu da verin.
Sen dur. Sen dur.
Çocuk servisi beyaz kod. Çocuk servisi beyaz kod. Çocuk servisi beyaz kod.
Gelmiyorsun. Sen buraya oturmaya gelmiyorsun.
Hanımefendi, sakin olun.
Siz sakin olun önce, siz sakin olun.
Güvenlik odasına gidelim.
Saat 8'de olması gereken tedavi 10.30'a gelmiş, burada oturuyor ya.
Güvenlik odasına gidelim, konuşalım. Sakin olun.
Bakın size diyorum ki tedavi saatinde gelmiyor. Benim çocuğum orada ağlıyor, yok hanımefendi saat 10.30 bekliyormuş. Planlamış mı? Hiç de kabul etmiyorum, kusura bakmayın.
Ne oldu böyle?
Ya hasta yakını burada sorun çıkarıyor.
Evet.
Ben de beyaz kod vermek zorunda kaldım. Üzerime dosya fırlattı.
Herhangi bir şey var mı?
Ya bir şey yok ama dosyayı fırlatamaz yani. Ben şikayetçiyim.
Tamam, yok, beyaz kodu zaten verdiniz.
Evet. Ben şikayetçiyim yani.
Güvenlikçi arkadaşlar aldı.
Evet,
Tamam, şikayetçisiniz zaten.
Evet, şikayetçiyim.
Tamam, şikayetini bildirsin. Erhan arkadaşımız da geldi.
Geçmiş olsun. Ben ilgili tutanağı gerekli yerlere devredeceğiz.
Aynen, ben vazgeçmiyorum.
Geldi, adli işlemler yapmışlar.
Kolumu bırakır mısınız lütfen? Kolumu bırakır mısınız? Ben çocuk muyum kolumu tutuyorsun ya?
Olsun. Hastane müdürüyüm ben. Ne oldu böyle? Ani sinirlenmişsiniz ihbarda.
Bakın beyefendi, benim tedavi saatim gecikti.
Evet.
Çocuğumun tedavi. Çocuğum hasta ya.
Evet.
Ben muhtacım, ben yardıma ihtiyacım var ki hastaneye geliyorum. Kimse keyfinden gelip hastanede yatmaz.
Evet. Haklısınız.
Geldim. Benim dün akşamki tedavi saatimi yapan hemşire arkadaş diyor ki saat 8'de tedavisi yaptı. Çocuğumu uyuttum, sorun yok. Sabah geliyor 8, ya bilemedi 8.30 olsun 9 olsun, saat 10.30 ve hala tedavim gelmedi.
Anladım.
Hemşire hanımın söylediği şey ben planlamışım. Neyin planından bahsediyorsun sen? Tedavisi gecikmiş bir çocuktan mı ben planlamışım? Neyin planı bu? Ben şikayet edeceğim.
Anladım.
Ne yapsanız da şikayet edeceğim.
Tamam, Şikayet edebilirsiniz.
Kimse kusura bakmasın. Eşim de arıyor şu an. Kusura bakmayın.
Tamam.
Söyleyeceğim. Bildireceğim her yere.
Tamam, haklısınız bu konuda. Hasta hakları birimimiz var. Oradaki kendi şikayetinizi de dile getirebilirsiniz. Biz idare olacak, takipçisi de olacağız. Ama bazı şeyleri şeyle, hani fiziki şeyle, darbeyle bu şekilde yapmayalım lütfen.
Fiziki darbeye girmedim ben. Sizin hemşire arkadaş sürekli yok eczaneden getireceğim, yok planlamışım.
Evet, evet. Evet.
Ya 2,5 saat alt kattaki eczaneden ilaç gelmiyor mu?
Biz gerekli takipleri yapacağız.
Siz bizi buna mecbur bıraktırıyorsunuz sağlıkçı olarak, biliyor musunuz?
Hayır, hayır, hayır. Biz bunun takipçisiyiz. Bu konuda şüpheniz olmasın, gerekli bütün işlemleri yapacağız.
Ben istediğim her yerde şikayetimi bildireceğim.
Emin olun.
Hiç kimse kusura bakmasın.